Merhaba kanalımızın sevgili ve değerli izleyicileri, kanalımıza yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Emanet dizisinin setinden sizlere yepyeni birbirinden özel güzel kamera arkası görüntüleri sunuyoruz. Gördüğünüz gibi Ömer Bey, Halil ve Nanuka dizimizin setinde güzelce eğlenerek eğlenceli zaman geçirmişler. Keyifli anlarıyla dikkat çeken oyuncularımızın bu güzel görüntüleri beğeniler topluyor. Sosyal medyada da büyük ilgi gören oyuncularımızın görüntülerini sizler de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.